Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mişrafi. Bugün Cengiz'i kışkırtma yapacağız. Hiç konuşmadan videomuza geçelim. Şimdi Cengiz arka odada. Haydi gidelim. Bir dakika. Cengiz ne yapıyor?
İyiyim kızım. Allah şımarma.
Şimdi arkadaşlar.
Ya ne yapıyorsun ya? Şımarma ya.
Ben o telefonu <laughs> telefonunu aldım.
Ver oğlum şunu.
Çık şuradan.
Ver şunu ya.
<laughs>
Bu ne olur?
Al bunu. Cengiz'i kışkırtma oynuyoruz.
Şımarma oğlum. Şımarma bak.
Tamam hadi bay bay. Biz gidiyoruz. Ama daha bitmedi. Daha bitmedi.
Hadi lan.
Daha kışkırtacak videolarımız var.
Ne oldu? Söyle. Haydi söyle. Onu nasıl sevdiğini. Hadi söyle. Tamam. Lan ne yapıyorsun mutfakta? Çık mutfakta.
Bu kadar yeter.
Alo. Ne yapıyorsun mutfakta? Şımarma.
Evet arkadaşlar. Onun üstüne suyu dökeceğiz.
Siri nasılsın?
Arkadaşlar o şu an telefonla oynuyor. Bakın arkadaşlar. Telefonla oynuyor, su dökeceğiz.
Bana nasıl yardımcı olabilir misin biliyor musun? Sen Müslüman mısın?
<laughs> Su döktük arkadaşlar. <laughs>
Senin var ya ben.
Kaçın arkadaşlar.
Ayağım da galiba. Ayağım da konuşuyorum. Yiyeceğim ben seni.
<laughs> Kışkırtma buna denir işte. Allah.
Ayağım
Arkadaşlar ayağı da çatlak. Onun için bir like'ınızı çok görmeyin. Abone olmayı da unutmayın.
Ay, ben yiyeceğim çocuğu şimdi.
Bu da son kışkırtma. Hepinize bay bay arkadaşlar. <laughs>
Aman ki ooo.
Aşıklar.